Herkese selamlar değerli dostlar. İddianame T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. on bir Kasım Cumartesi bülteniyle karşınızdayız. E, totalde on üç müsabakaya yer vereceğim. Şöyle genel olarak baktığımızda bizleri geniş güzel bir bülten karşılıyor. E, böyle genel bir değerlendirme olacak. E, tabii ki ana kuponumuza hangi maçı alabiliriz? İdeal kuponumuza hangi maçı alabiliriz? Bunlara da e, yer vereceğiz, değineceğiz değerli dostlar. Ya, dilerseniz vakitte kaybetmeden e, maçlarımızla başlayalım. Hatta ilk mücadelemiz e, Almanya'dan bir karşılaşma. Holstein Kiel Hamburg'u ağırlıyor. E, ilk yarı tempolu bir oyun bekliyorum. Mesela ilk yarıdan eşitliğin bozulacağı bir karşılaşma bekliyorum. Burada ilk yarı bir iki çifte şans dedim. Değerli dostlar, hani buna da bir otuz beş gibi bir oran verilmiş. Hani e, oran bakımından biraz düşük. Belki tamamlama maçı e, olarak değerlendirenler olabilir veya idealciler, böyle ikili üçlü kuponlar, iki üç maçtan dört maçtan oluşan kupon yapan e, dostlarımız e, dilerlerse değerlendirebilirler. E, tabii bugün e, on üç mücadele vereceğim. E, tabii ki tamamını bir kupon haline asla getirmeyin. E, beğendiğiniz maçlar olabilir. E, bizim paylaştığımız veya e, kendi değerlendirdiğiniz maçlar olur. Zaten sizler ikileyip, üçleyip, böyle cımbızlayıp kendi kuponlarınızı da e, oluşturuyorsunuz. Geçelim diğer karşılaşmamıza. E, Wolverhampton e, Tottenham'ı ağırlıyor. E, Tottenham'ın hemen hemen her hafta değerlendirdik. Bizlere güzel de e, kazandırdı şu ana dek. E, Wolverhampton evinde bence Tottenham'a karşı gol bulabilir. Ziyadesiyle zorlayacaktır Tottenham'ı. Hatta Tottenham'ın da yediğinden fazlasını atacağını düşünüyorum. Mesela burada iki buçuk gol üstü denilir. bir ellilerde yanılmıyorsam bir oranı var. Benim tercihim bu değil. Ben biraz daha yüksek bir oran değerlendirmek istedim. Deplasman bir buçuk gol üstü dedim değerli dostlar. bir yetmiş dört gibi bir oran veriliyor. Ben burada bu deplasmanda Tottenham'ın iki gol bulacağını düşünüyorum. Maç genelinde de hani Wolverhampton'ın da ayağından gol bul- bulmasını beklediğim için de iki buçuk gol üstünde alternatifte e, sizlere önerebilirim. Geçelim diğer mücadelemize. İsveç'ten bir karşılaşma. Brage e, Jönköping. E, tabii bu karşılaşma, bu maç M B S üç şeklinde açılmış. Hani üçlü dörtlü kuponlar yapanlar alabilir e, bültenine. E, gollü bir karşılaşma bekliyorum. Jönköping genelde gollü maçlar bizleri izletiyor ki e, son hafta Gais'la yapmışlardı. Gais oranın kafa takımı iki sıfırda mağlup olmuşlardı. Hani sürpriz bir sonuç değildi. Burada Brage deplasmanında gol goller bulabilirler ki Brage'den de evinde gol bekliyorum. Hani doksan dakikada en az üç gol izleteceklerini düşünüyorum bizlere. iki buçuk gol üstü dedim. Buna da bir kırk dört oran verilmiş. Yine aklına yatan dostlarımız değerlendirebilirler değerli dostlar. Dediğim gibi ikili, üçlü veya dörtlü ideal kuponlara girebilecek bir karşılaşma.
Geçtik bir sonraki mücadelemize. Almanya Bundesliga ile devam ediyoruz. Bayern Münih Heidenheim'i ağırlıyor. E, evinde tabii ki Bayern Münih'ten gollü bir karşılaşma bekliyoruz. Burada oran çıkarmaya çalıştık. E, Bayern Münih'in kazanı ve kazanırı veya iki buçuk üstünde kazanır. Bunlara oran verilmemiş. Burada mesela ev üç buçuk gol üstü dersek bir elli sekiz gibi bir oran elde ediyoruz. Veya ev her yarıyı kazanır. <coughs> Buna da bir kırk dört oran verilmiş değerli dostlar. Burada Bayern Münih'in ilk yarıdan hatta skoru bulacağını, ikinci yarıda, e, gollerine devam etmesini bekliyorum. Yine ideal, e, kuponlara girebilecek bir, e, maç değerli dostlar. Diğer maçımız Almanya ile devam ediyoruz. Stuttgart, e, Borussia Dortmund karşılaşması. E, Stuttgart'ı biliyorsunuz her hafta değerlendirdiğimiz bir takım. E, pozitif futbol oynuyor. Hani bizler de, e, severek hem takip ediyoruz hem de bu tarz takımları ben, e, bültenime almaya, kuponuma koymaya se- seviyorum. E, yer yer katıl gruplarımızda canlıdan alıyoruz. İşte ku-, kuponlar, e, kuponlara, kuponlarda yer veriyoruz. E, şimdi evinde Dortmund'a karşı gol bulabilirler mi? Stuttgart biraz ofans oynamayı seven, ileride basan bir takım. E, Dortmund da bu tarz maçları seven bir takım. Hani burada, e, üstünden evin atarı bundan ziyade ben deplasmanın atacağı iki gole yöneleceğim. Stuttgart'ın oyununu biliyoruz. Biraz önde baskı kuruyor ki Dortmund, e, bu tarz oynayan takımlara neler yaptığını daha önceki maçlarda da gördük. Yani iki golünü izleriz dedim Dortmund'un. E, güzel bir yetmiş iki gibi de oran verilmiş. Tabii buna istinaden de maç genelinde iki buçuk gol üstü de denenir değerli dostlar. Hani Dortmund'dan iki gol bekliyoruz. Stuttgart neden olmasın, atabilir veya Dortmund tek başına maçı üste taşıyabilir. E, maç genelinde de iki buçuk gol üstü de yine kuponlarda, e, yer verilebilir bir karşılaşma. Devam edelim. Arsenal Burnley'e ağırlıyor. Ee, ana kuponlara girecek bir maç arkadaşlar. Ars-, e, Arsenal Burnley maçı. Yani burada Arsenal'ın galibiyetine oran da verilmemiş. Handikaplı galibiyetine ben gittim. E, bir kırk dört oran verilmiş handikaplı maç sonu bire. E, veya bunun dışında ki zaten Arsenal'dan gol goller bekliyoruz. Hani iki buçuk gol üstü de fena değil. bir otuz dokuz gibi bir oranı varmış. Hani ana kuponlara girecek bir tercih yine iki buçuk gol üstü Arsenal'ın evinde gol goller bularak hatta ben galip gelmesini de bekliyorum. Burada handikaplı bir dedim ana tercih olarak bir kırk dört oranıyla, alternatifte de iki buçuk gol üstünü bir otuz dokuz oranıyla, e, sizlere önerebilirim.
Geçelim diğer karşılaşmamıza. İngiltere Premier Lig'le devam ediyoruz. Manchester United <coughs> Luton'u ağırlıyor. Luton geçen hafta değil mi Liverpool'a karşı sürpriz e, yapmıştı. Luton bu tarz maçları seviyor. E, Manchester United'la oynayacak. Manchester United'ın o defanstaki gerideki problemlerini biliyoruz. E, kendi ligimizden, e, Süper Lig'den Fenerbahçe'ye biraz benzetiyorum. Hücum hattı her ne kadar ileride iyi çalışsa da e, geride e, boşluklar bırakabiliyorlar. Gol goller yiyebiliyorlar. Hızlı kontraya çıkan bir takım Manchester United'a zorluk yaşatabilir. Hani Luton burada gol bulabilir. Gol bulabilir. Zaten Manchester United'da e, ben gol bekliyorum. Onlar da bir çıkış arıyorlar. iki buçuk gol üstü diyeceğim arkadaşlar. Yani deplasmanın da skora katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. E, doksan dakikada üç gol bekliyorum. bir kırk iki gibi oran verilmiş. E, buradaki tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Geçelim diğer karşılaşmamıza. Kendiliğimizden e, Hatayspor Galatasaray'ı ağırlıyor. E, Hatay e, ters bir takım. Hani Galatasaray e, Avrupa yorgunu dönüyor. Mesela ilk yarı oyunu kitleyebilir Hatayspor. Şayet bir beş on dakika bu maçta gol çıkmazsa korner bahislerini ben öneririm. Şu an için korner bahisi açılmamış. Hani canlıdan alacak, değerlendirecek arkadaşlara kornerini önerebilirim. Ee, ben oyunun kilidini hani ilk yarı gol, belki sürpriz bir gol bulabilir Hatay bir bir. İkinci yarı e, oyunun düğünü, düğümünü ben Galatasaray'ın açacağını düşünüyorum. Hani ilk yarı sıfır sıfırda bitse ki sesli düşünüyorum şu an. bir birde bitse e, veya bir sıfır Galatasaray'da önde tamamlası ikinci yarıda gollerine devam edecektir diye düşündüğümden ikinci yarı iki dedim. Değerli dostlar hemen bakalım bir elli altı oranı var. E, ikinci yarı ben Galatasaray'ın gol gollere bulacağını düşünüyorum. Cumartesi günüyle e, devam ediyoruz. Rusya'ya gidiyoruz. Zenit Krasnodar'ı ağırlıyor. E, zor bir karşılaşma. E, hem lider ve ikincinin mücadelesi. E, Zenit'in evinde ben Krasnodar'a karşı gol bulabileceğini düşünüyorum ki Krasnodar bu sezon müthiş bir sezon geçiriyor. E, ligde ikinci sırada yer alıyor. E, Zenit'e zorluk çıkarabilirler. Hani onlar da skora katkı verir veya erken gelecek bir golde ilk yarı K G var. Ee, mesela yapıyorsunuz işte sistem kuponları, sürpriz kuponlar yapıyorsunuz. İlk yarı K G var. Denenebilir. İlk yarı takımlardan biri gol bulduğunda ben diğerine de hemen karşılık verebileceği düşünüyor, düşünüyorum. Ee, tam da böyle bir karşılaşma. Hani maç genelinde de bizlere e, karşılıklı gollerle en az üç gol izletirler diye düşünüyorum. Bakalım hemen buna da bir elli altı oran verilmiş. E, benim buradaki tercihim de iki buçuk gol üstü yönünde.
Diğer karşılaşmamız ki cumartesi gününden totalde on üç müsabakaya, dediğim gibi biraz daha bir genel değerlendirme olacak. Ee, Juventus Cagliari ağırlıyor. Hani ben burada ilk yarı bir sıfır Juventus veya bir bir gibi bir skor çıkabileceğini düşünüyorum. Yani normalde Juventus'u biliyorsunuz ilk yarıları, e, genelde maçı kitleyip ikinci yarı bir gol bulup üzerine de yatıp maçı da öyle bitiriyor. E, bu Cagliari'den ötürü ben öyle olmayacağını düşünüyorum. Cagliari erken bir gol bulabilir veya, e, Cagliari atakları neticesinde Juventus'un erken bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Hani ilk yarı gol izleriz. E, bence Juventus'un ayağından gol izleriz hatta. E, ilk yarı bir sıfır veya bir bir gibi bir skor çıkabileceğini düşünü-, düşündüğüm için ev ilk yarı sıfır buçuk gol üstü dedim. E, Juventus'un ilk yarı gol bulmasını bekliyorum. Bakalım hemen bir kırk dört oranı var. Değerli dostlar, bir ev ilk yarı, e, bir ev sahibi golü izleyeceğimizi düşünüyorum. Geçtik, e, diğer mücadelemize. E, Hollanda Ligi'nden, e, bültenimi aldığım bir karşılaşma. E, yine ana veya ideal kuponlara girebileceğini düşündüğüm bir, e, seçenek. E, Twente Nijmegen'i ağırlıyor. E, Twente bu sezon iyi gidiyor. Hatta Feyenoord'tu galiba, şimdi hatırlayamadım. E, galip geldiler. E, evinde hele ki çok çok güzel gollü karşılaşmalar, gollü galibiyetler alan bir takım. E, ben, e, Nijmegen'in bu sezon zaten vasat bir performans sergiliyor. E, bu deplasmanda direnemeyeceğini düşünüyorum. Twente'den galibiyet bekliyorum. bir buçuk üstünde Twente galibiyeti dedim. E, bir otuz altı oran verilmiş. E, yine dediğim gibi ana ve, e, ideal kuponlara girebilecek bir maç. bir ve bir buçuk gol üstü buradaki tercih. Geçtik diğer karşılaşmamıza. E, Hertha Berlin Karlsruhe'yi ağırlıyor. E, Almanya liglerinden bir mücadele. Ya ben bu mücadelede hatta ilk yarı gol goller bekliyorum. Mesela ilk yarı bir buçuk gol üstü oynayan dostlarımız, böyle ilk yarı bir buçuktan sürpriz kupon yapan dostlarımıza mesela, e, bu maçı önerebilirim. Böyle sürpriz kuponlara girecek bir seçenek. E, yanılmıyorsam ikilerde bir oranı vardı. Notlarımı almamışım ama. E, ben maç genelinde hani bizlere üç gol izleteceklerini düşünüyorum. E, iki buçuk gol üstü dedim. bir kırk bir oranıyla, e, bu mücadelede benim ana tercihim iki buçuk gol üstü. Yine ideal kuponlarda, e, değerlendirilir bir karşılaşma. Ve son maçımız değerli dostlar, unuttuysak bir beğeni desteği atarsak sevinirim. E, Le Havre Monaco'yu ağırlıyor. E, Monaco zorluk derecesi üst düzey maçlardan alnının akıyla çıkmayı başardı. E, ben Le Havre deplasmanında da bir galibiyetini bekliyorum açıkçası. bir elli dokuz gibi bir oran verilmiş. E, tek farkla da olsa, e, Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum. Hani bir sıfır iki bir tarzı bir Monaco galibiyeti izleyebiliriz. Tercih maç sonu iki, bir elli dokuz oranıyla değerli dostlar. Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki, e, programda, e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.